Arkadaşlar merhaba. Karşınızda Ata. Mehmet Ata Yağcı'nın kanalında yeni bir Lego yapımıyla yine karşınızda olacağız. Şimdi Ata Legolarıyla bize değişik bir şey yapacak. Birazdan bu videomuzu tamamlayacağız ve yine YouTube'a yükleyeceğiz. Öncelikle beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Gördüğün gibi Ata, hazır mısın?
Evet.
Hazırsın. Bize ne yapmayı düşünüyorsun? Aklından geçen bir şey var mı? Yoksa sürpriz mi olsun videonun?
Sürpriz olsun.
Tamam, videonun sonunda görüşmek üzere o zaman. Evet, bugün bize ne yaptın Atacığım Lego'dan?
Bugün daha küçük bir şey yaptım.
Bir ev gibi sanki.
Küçük ama daha iyi oldu.
Dur şöyle kamerayı ortalayalım.
Buradan yağmur yağdığında buradan bu iki kısmını buradan alıyor. Buradan böyle aşağı doğru suyu aşağı şeye gönderiyor.
Akmasını sağlıyor.
Boruya.
Hı hı.
Başka da bir şey yok. Burada demirler var.
Evet.
Burada ikili cam koydum.
Tamam.
Birazcık küçük oldu ama ya.
Bize bugün bir şey daha yapacak mısın yoksa bugünlük bu kadar mı?
Bugünlük bu kadar.
Ne diyorduk? Videomuzu izlemeyi, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Olmayı unutmayın. Evet.
Teşekkür ediyoruz. Sen de kıpırdama da kameraya çekmek kolay olsun seni. Hadi bakalım.
Tamam.
Herkese iyi akşamlar.